Aha geldim gidiyorum Kalanlara selam benden Aha geldim gidiyorum Var mı sana gelip kalan Baştan başa murat alan Varın yoğun hepsi yalan Aha geldim gidiyorum Dereye aş tepeye aş Sonu yoktur dolaş dolaş Günden güne yavaş yavaş Aha geldim gidiyorum Yalan dünya sana böyle kimler konup göçtü söyle. Ben de işte aynen öyle. Aha geldim, gidiyorum. Gülemedim şöyle bir gün. Senelerim geçti sürgün. Gönül sevdiğine dargın. Aha geldim, gidiyorum. Arif der ki bunca yıl ay. Geldi geçti vay dünya vay. Yaşamaksa yaşadım say. Aha Geldim Gidiyorum Gidiyorum Ben Yanıldım Hayat Vurma Yüzüme Yol Verdim Sevdanın En Delisine O Yüzden Ömrümden Giden Giden Başımı eğdirme beni